Resim dersinde kopya çekerken beni yakaladığınız için bana bir sürü öğrencinin içinde bir şey söylemiştiniz, hatırlıyor musunuz hocam? Senden adam olmaz demiştiniz hocam. Şimdi şöylece bir etrafınıza bir bakın bakalım hocam. <laughs> Benden adam olmuş mu, olmamış mı hocam?
Olmuş evladım olmuş. Senden çok güzel iş adamı olmuş.
<laughs> Ya hocam kolay değil tabii.
Ama ben de sana bir şey söyleyeyim mi evladım? Ben sana iş adamı olamazsın demedim. Adam olamazsın dedim, adam.
<laughs> Hocam siz, sizce bu çok klişe olmadı mı? <laughs>
Klişe olsa da adam olamamışsın, olmasa da adam olamamışsın. İş adamı olmuşsun ama adam olamamışsın, adam dedim. Nasıl Suzan, iyi dememiş miyim?
İyi halt etmişsin İbrahim.
Ne diyorsun Suzan? Benim de bir onurum, bir gururum var herhalde.
Senin gururun var da oğlumun gururu yok mu? Bir kere de oğlumun gururunu düşünsen.
Ee, sahi nerede o?
Neredeyse nerede? Çok da umrundaydı sanki.
Umurumda, umurumda tabii. Niye umurumda olmasın? Umurumda.
Dur polis!
İbrahim kim gelmiş? Ah! Bismillahirrahmanirrahim.
Suzan, hayvan gibi kapıyı kim çaldı?
Anne hayvan demesek.
Ee, hayvan gibi çalıyordu kapıyı. Hayvan oğlu hayvan.
Şey kardeş, siz annemin kusuruna bakmayın. O biraz yaşlı da ne dediğini bilmiyor.
Kim bu maymun?
Anne sus.
Niye? Adamın çocuğu olsa yüzüne bakmaz.
<laughs> Anne şey kardeş e, maske o anne maske. Dedim ya yaşlı o, ne olur kusura bakmayın.
Kardeş, birader, sen çok yanlış bir eve geldin. Biz yoksul insanlarız, fakir insanlarız kardeşim. Gerçekten.